Günaydın arkadaşlar.
Günaydınlar.
Günaydın.
Cem abi. Efendim hoş geldin.
Günaydınlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Didim
Didim Marina'dayız.
Abi yoksa yoksa yapacak bir şey yok abi, bekleme.
D Marina'dayız.
hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Geç kaldık. Geç kaldık abi.
Bugün geçen Yıldırım abiler gitmişti.
Üç kasa.
Devasa mercanlar dört yüz, beş yüz, altı yüz gramlık yaklaşık dört yüz parça aldılar.
Aynen.
Bugün yine aynı yere gideceğiz.
Aynen aynen. Bas gel abi, bas gel.
Onu kayıtlayamamıştık. Biz yoktuk grupta.
Arkadaşlarımıza, e, takipçilerimize bir video çıkartırız inşallah.
İnşallah. Bu, e, çekiliş yaparsak oradan çekilişi sen yapacaksın.
Çekilişi ben yapacağım yalnız.
Ne vereceğim peki hacı?
Hediye sponsor senden, çekmek benden tombul. Eski tombalacıyım ya ben ondan. Ceza yedik ya. Tombalada ceza yedik ya, çekilişi ben yaparım.
Ya.
Evet arkadaşlar, e, birazdan kaptan gelecek, hareket edeceğiz. Güzel bir yere gidiyoruz. İsim vermeyelim. Belki daha sonra söyleriz nereye gittiğimizi.
Evet.
Ee, inşallah çok güzel avlar gerçekleştireceğiz bugün.
Tiyo ver bari ya. Ecnebi bir memlekete gidiyoruz yakın.
Evet, yakın ecnebi bir memlekete gidiyoruz. Ee, artık Didim'deyiz.
Didim'deyiz. Devarin'deyiz. Devarin'in içerisinden çıkış yapıyoruz.
Şöyle şu güzelliği bir göster Özgür ya.
İşte buradan bulun.
Buradan bulun artık.
Aynen öyle.
Özgür şöyle bir güzelliği göster bir de bana ne.
Hadi bakalım, videoda görüşmek üzere.
Avda bitmek üzere.
Evet arkadaşlar, Yıldırım abi çekti. Kokoreçim taze.
Özgür ve kuş uykusu güzellik uykusundan kalktı.
Söyle lan söyle. Döneceğim sana.
Haydi bakalım. Geliyor. Güneş de var.
Abi bırakma.
Aynayı zor görürüz.
Hiç bırakma.
Yüzünü mü keseceksin abi?
Abi zaten kopuğum var şurada. Bak. Anladın mı?
Oh.
Sakın bırakma sol elini.
Ey maşallah. Delikanlı. Bu delikanlı olmuş Yıldırım abi.
Evet.
Askerlik çağı gelmiş bana.
Aynen. Bak onu beni bekleme.
Haydi bereketli olsun. Eyvallah.
Gel al.
Hop.
Vardır ya.
Yıldırım abi balık durmak bilmiyor bugün.
Çift olta çalıştığı için bir ona bir ona.
Bir sağdan bir soldan.
He.
Çok yukarıya yüzüyor bu.
Hadi koçum.
Ha tamam geldi.
Hadi koçum. Hadi aslanım.
Güzel geldi. Güzel.
Ey.
Yani limit boyumuz bu arkadaşlar.
Yine bir delikanlı. Askerlik çağı gelmiş mercan. Hey maşallah. Var mı başka? Geliyor mu başkan?
Aynen.
Evet.
Oğlum bizim işimiz o biliyorsun. Aşağıda varsa her türlü bırakmayız o balığı değil mi abim?
Kaçıncı? Dördüncü kova mu bu?
Ne dördüncüsü lan?
Beş. Oğlum ben kış uykusuna yatmadan önce üç kova vardı zaten.
Cem abiden bahsediyorsun herhalde.
Yok yok senden bahsediyorum.
Olan da gitti herhalde.
Bak bak bak. Yok gitmedi.
Gitti abi gitti, balık yok.
Baba biz seninle her an gene girebiliriz birbirimize.
Gitti mi?
Çok bana doğru geldi. Çek, ye,
Oğlum bayılmıştır
Gitti abi, yok gitti.
çek yemler, yemler.
o. Çek sen çek. Bayılmıştır o balık ya. Yukarı yüzmekten.
Bak kaptan çekiyor o başka ama seslenmiyor.
Kaptan maşallah.
Rahatın kaç kiloluk var.
Evet bir kalama sesi aldık. Hadi abi.
Nazar değdirdiler söyleye söyleye. Çukura düştü çukur.
Bakalım. Kalama sesleriyle beraber geliyor. Hoppa. Hoppala. Allah. üç yüz dört yüz gramın altında mercan yok burada abi. Hey maşallah. Evet kayıt açtım de.
Görüyor musun bak? Şu kamışı gören takipçilerimiz balığın güzel olduğunu anlar.
Bak zıplaya zıplaya geliyor. Haydi bakalım.
Yani kaçmasına bir şey diyemem kaçarsa yani şu anki durumu için diyor.
Yok kaçacak gibi görünmüyor. Bayağı kafa atıyor.
Sağlam attırdık onu birader. Ayna ayna güzel ayna. Göster kendini bana.
Evet bak dipten verdi aynayı babaşko bir tane, görüyor musun? İyi maşallah be bak. Şöyle bir suya sokayım çıkarayım.
Erkek erkek.
Yaşama şansı veririm ben hayvana bir kere.
Erkek kaçma şansı veriyor.
Tabii. Öyle avcıyım.
Yani kral avcısın yani.
Ömer Şahin. Ömer Şahin. Balıkları görüyor musun? Yorum yaz. Bunu paylaş.
Ömer. Ömer Şahin kime?
Yeni takipçimiz Yunus arkadaşım polis.
Öyle mi?
Ayhan'ım gel.
Ömer Şahin'e selam olsun.
Ay.
Hadi bakalım.
Yarıya kadar çözdüm.
Şimdi Özgür arkadaşımız aramıza döndü. Balık yakalıyor. Bir arkadaşlarımız olta açıyor. Kimse çekemedi ama şu çektiğim balığı şöyle bir... Ah lan korkutma beni be. Müdür balık sağlam bu hafta.
Şans olur şans.
Evet.
Evet arkadaşlar çok güzel basıyor bakalım.
Ayhan aga hadi bakayım şimdi.
Bakalım bak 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 bak.
Bak görüyoruz bak. Anlayan anlar agam. Sen çek bakayım artık çek. Sen ben misin böyle artistik yapacağım işi? Kaçıracağım balığı alacaksın sonra.
Ya canım ya ne alacağız ya.
Hadi abim. Ayna ayna güzel ayna.
Balık
Ver Ayhan'a yüzünü göster bana.
Nasip değilse gelir.
Evet abi teknede bütün uzman balıkçılar var bugün. Bütün ustalar uzmanlar burada abi. Herkesin buzlukları iki buzluğu doldu abi. Adresi söylüyorum, konum açacağım, satışa çıkacağım akşam abi. Herkes gelsin. Halde yüz elli, bende yüz abi. Oh maşallah be.
Evet. İnşallah.
Ve maşallah.
Normal standart boylarımız.
Şöyle bir yanaş.
Evet.
Kafana yanaş. Ya yüzüne yanaşır abi. Kafana yanaşır.
Evet abi. Evet.
Abi kapatmasın.
Bu şeyden boynu balığı anlamıyor takipçilerimiz.
Yok yok. Ha. Şöyle.
Başına yanaşırdığın zaman bol kafa farkından gör. Evet tam çok güzel poz oldu bu.
Buyur.
Tamam abi tamam.
Hadi bakalım bereketli olsun.
Hadi bakalım eyvallah.
Herkese rast gelsin. Arkadaşımız aramıza döndü ve güzel bir balık aldığını söylüyor. Mercan hızlıyken geldi yanımıza. Şöyle.
Selim ikinci oyunda kağıtları atar hemen.
Lopez varken yattım, Mercan varken kalktım.
Evet, Lopez'leri bastığında Allah Allah Allah. Evet, bayağı güzel basıyor.
He?
Aksiyondan fark etmişsinizdir.
Asker çağına gelmiş delikanlı da bize geliyor arada.
Evet, bir güzel balığımız.
Bağırıyor, çağırıyor, etkiliyor.
Standart boyları. Bugün standart boylarımız. Gösterdik arkadaşlar hepsini. Yani dört yüz elli beş yüz
Yapma öyle.
o civarlarda. Daha büyükleri de var. Akşam sonunda güzel bir çekim yapıp tuttuğumuz balıkları da göstereceğiz.
Adam tanıyor.
Evet.
Çekiyorsan,
Evet, geldi geldi.
Sahil
Geldi geldi.
çekiyorsan bunu da çek
ellerinden mi geliyor ya? Ey
Geldi geldi.
istiyorsan.
maşallah bak bak. E.
Maşallah maşallah maşallah.
Ey maşallah be.
Evet. Hoş geldin Özgür.
Ulan bunun mercan
Ürünü yapmış. Hoş bulduk abi.
Özgür hoş geldin.
benim mercanı döver birader.
Hoş bulduk, günaydın.
Evet, hoş geldin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar standart boylarımız böyledir.
Boylar böyle.
Hadi bakalım.
Gökhan görüyor musun birader?
Bereketli olsun. Hadi bakalım.
Elbette gösterdim. Hadi bakalım.
Evet, Cem abimiz de oradan aldım dedi.
Ben de bir tane
Hay maşallah.
Evet, o biraz daha ince boy.
inceden. Ya ilk defa bu kadar balık tutmaktan sıkıldım ya.
Hadi bakalım, bereketli olsun. Evet.
Kalite balık tutmaktan değil mi?
Ya balık var.
Uzanabileceğim şu an.
Gökhan'cığım bu böyle böyle görüyorsunuz arkadaşlar, pozu görüyorsunuz, duruşu.
Ah! Ah! Yordu beni bugün balık ya.
yetmiş metreden balık çekiyor.
Sen yatamayacaksın herhalde bugün.
Yarın cumartesi bol bol dinlenirsiniz artık Ertan Bey.
Evet.
Evet, aynamız geldi mi?
Yok şimdi balık bak. Şimdi ben sesleneceğim ona. Ayna ayna güzel ayna göster kendini bana. Bu arada Yeşilçam şirinimizi de anlıyoruz ha. Ne oldu lan, kafa atmıyor ha. At bakayım kafanı.
Yukarı doğru geliyor, yukarı doğru geliyor. Hiç acele etme.
Bak abi bak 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 getir abi getir getir getir.
Evet, evet, evet,
Ayıklayacak halin yok değil mi
Şöyle bak suda
evet, evet, evet.
Yıldırım abi?
yüzsün biraz, bak yüzsün. Heh, yüz yavrum yüz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Kaçma şansı veririm abi ben hayvana.
Koparayım misineyi.
Maşallahımız var.
Şöyle
Evet.
Misineyi koparayım abi.
burada beş dakika tutarım böyle, sallanıp
Standart.
Maşallah.
da kaçma şansı veririm. Böyle avcıyım ben.
Standart boylarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Hocam bu sana gel gelmez ama kilo altı biraz.
Öpücük. Sen normalde bunları denize salıyorsun.
Artık evet.
Vallahi müdür dedi ki bak içimde bir his var, güzel balık tutacaksın dedi ha.
Hocam sen
Masamız şenlenecek dedi. Harbi şenlenecek.
evet, hadi bakalım, rast gelsin.
Sen genelde böylelerini salıyorsun, atmıyorsun kovaya.
Eyvallah. Büyüsün. Yok bu sefer. Bu.
Evet, kalama sesi geldi. Özgür kardeşimiz aramıza döndü ve güzel bir balık daha aldı. Askerliğini yapmış mıdır bu da bence?
Buraya yakın abi.
Yapmaya yakın. Evet.
Bedelli. Bedelli bu.
Bedelli mi? Bakın Yıldırım abinin kovası şöyle göstereyim. Özgür arkadaşımız biraz rahatsızlandı, dinlendi. Kalktı geldi yeniden. Çekim tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Evet. Geldi gezi. Oo, şey geldi.
Aa. Bu ne lan?
Ne gel?
<laughs>
Ne o? Lan mı?
Ha yok yok uskumru ya.
Yok yok, uskumru. Uskumru geldi, uskumru.
E maşallah be.
Evet, bereketli olsun, hadi bakalım. Dipte onu da buldu.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Baksana şuraya.
Ben de aldım.
Evet, Özgür kardeşim aldı. Ertan kardeşim aldı. Önce Ertan'ınki galiba geliyor.
Boş geliyor. Kafa atma gitti. Geldi.
Geldi geldi.
Yaklaştıkça.
Yukarı doğru yüzüyor.
Evet.
Yukarı doğru yüzüyor şu anda arkadaşlar. Birazdan aynayı da alacağız. Şöyle.
Ayna ayna güzel ayna göster kendini bana. Bugünkü sloganım bu birader.
Evet, geldi.
Evet.
Evet, orta boy bir mercanımız geldi. Rast gelsin. Şimdi Özgür kardeşime geçiyorum hemen. O da güzel bir balık aldım dedi. Onunki, onunkisi asker gidip gelmiş gibi şu anda.
Zaten çikin balık yok ki.
Tezkereci bu abi.
Evet, bu tezkereci gibi. Bayağı aşağı doğru güzel kamışın ucunu görüyorsunuz.
Devre kaybı var.
Tezkereci.
Gayet sert basıyorlar ve bir kere de atlıyorlar. Hiç şu anda boşumuz yok. Aldı. Geldi. Evet, evet maşallah. Evet arkadaşlar. Bu de bu devre kaybolmuş bak.
Ona be. Ona be sıfır araç boşluk kan grubu gibi be.
Vallahi maşallah var.
Tezkereci bu abi.
Sıfır araç kan grubu be.
Maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bereketli olsun Özgür. Rast gelsin.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Balık olunca.
Arkadaşlar Özgür atar atmaz bir tane daha yapıştırdı. Gayet güzel.
Eskiden bir T R T'de Benny Hill Show vardı, bilir misin Yıldırım abi?
Kafa atar. Evet.
Bilirim, bilmez mi?
Ha? Özgür'ün işte ona benzer. Benny Hill Show programı gibi oldu abi. Uyudu kalktı balık yakalıyor. Çizmeleri çeksen abi şey Özgür'ün sarı çizmeleri Mehmet Akıcı.
Evet. Evet arkadaşlar, çizmeleri de gördünüz.
Özgür Show diyorsun yani.
Aman hep bakıyorduk o Benny Hill Show'a abi.
Evet.
Aa, bakılmaz mı ya? Hala bakarım ben. Denk gelse.
Aynen abi güzel.
Evet arkadaşlar, güzel. Aksiyon dolu.
Efsane abi ya. Güzel yer yapıyor.
Her dakika aksiyon abi. Her dakika geldi. Evet. Orta boy. Aha o da nasip değilmiş.
Anam.
Ertan Ertan'ın gözü kaldı.
Ertan'ın nazarı kaldı.
Yine ya her şeyi de bana mal etmeyin ya.
Hadi bakalım. Bereketli olsun. <laughs> Ertan Başkan'ın, bakayım Ertan Başkan'ın gözlerine.
Eyvallah abi.
Tamam. <laughs> Evet.
Parlıyor.
Özgür arkadaşımız demin kaçırdı.
Hadi görüşürüz bakalım. Hadi sağ olasın.
Şimdi tekrardan aldı. Telefonla konuşuyordu hatta. Bir anda kendiliğinden atladı aksiyona.
İndi bindi.
Evet, üzerinde. Görüyorsunuz kamışın aksiyonunu da gayet seri geliyor.
Ayhan abi de şort giymiş spikerlere gibi ha maşallah.
Helal olsun. Evet arkadaşlar. Evet, gayet güzel bir balığımız geliyor.
Abi evet arkadaşlar deyip durmayın bak Gökhan telif hakkı isteyecek ha.
<laughs> Gökhan kardeşimiz ya.
Yabancı değil yok ha.
Yabancı değil o da. Onunla da çoğu zaman ortak av yaptığımız bir arkadaşımız. Evet.
Geldi abi geldi. Of of of.
Geldi. Oh, oh çift çift geliyor maşallah maşallah
Aman Allah'ım. Eyvallah.
Ay maşallah.
maşallah. Demin kaçanın yerine abi bir tane ufak bıraktı.
Evet, bir tane kaçtı. İki tane büyük oldu.
İki tane büyük geldi arkadaşlar.
Bak gözüm kaldı dedi, görüyor musun?
Görüyorsunuz.
Kelepçe çakıldı
Şöyle tutayım da
Bakın.
seni.
düşerse kovayı düşsün.
Evet, bereketli olsun bakalım. Hadi bakalım, rast gelsin.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Sağ olasın. Abi şurayı da göstersene bak nerede.
Özgür beni.
Evet arkadaşlar, tam ucunda görüyorsunuz. Tam böyle yani dudak.
Hani ben ustayım demek istiyor yani. Yavaş yavaş çektim diyor yani.
Evet.
Estağfurullah.
Diyor ki kameracı.
Evet, ne demiştiniz Ertan Bey? Bir daha alabilir miyiz?
Şimdi seyrettireceğim ben.
Evet, birazdan Ertan Bey'den de geliyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Salıyorum şu an.
Kamerayı düşürdük arkadaşlar. Ertan Başkan dediği gibi saldı ve hemen aldı. Kurşunu yere değdirdi. Evet, onunki de güzel geliyor.
Ne güzel. Keşke benim olsa.
Dur bir dakika ya.
Bakın, evet.
Duruyor.
Var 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 var. Sen şey yapma, durdurma, var.
Keşke benim olsa.
Abi beni çek, bir şey bir notum var.
Kadar güzel geliyor.
Evet, buyurun.
Ömer Şahin, gelen balık sana geliyor kardeşim. Yorum bekliyorum videonun altına.
Evet.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
Ver bakalım abi şimdi.
Güzel beğenilerinizi bekliyoruz.
Ayna ayna güzel ayna, göster kendini bak.
Lütfen kanalımıza abone olun.
Orta iğneye geliyor değil mi? Orta iğne yok ya benim.
Ekmek istemez, su istemez. Abone olun. Evet, gördüğünüz gibi bu güzel balıkları çekmemize
Evet.
Bak orta iğneye geliyor.
devam edelim. Hadi bakalım, rast gelsin.
Eyvallah abi cümlemize.
Evet.
Gözlerini görmedim, ışık kapanmış.
Özgür'ün olta bugün suya dibe değmeden balıkları alıyor.
Sigara fark etmiyor ağzında çünkü sen uyuyorsun hala. Benim yapışıyor abi, yapışıyor.
Arayı kapatıyor.
Evet, bizde kolon arasını çok çabuk kapatıyor. Şöyle hatta balık gelirken kovasını da şöyle yakından bir gösterelim arkadaşlar. Gayet güzel mercanlarımız.
Kardeş geliyor Ayhan abi.
Evet.
Bana
Evet, onların yanına aynı boyda bir şeyler geliyor gibi.
Şimdi Özgür Bey yakaladıysa benim oltam suda.
Evet.
Şimdi bu oltada patlatmam lazım işi.
Ertan da şimdi oradan rakip firmaymış gibi. Evet. Güzel bir mercanımız.
Bir kere topsun yeter.
Evet.
Bir kere topsun patlasın.
Rast gelsin. Hadi bakalım.
Sağ olasın abi benim.
İddialaşmıştı Özgür'le ve hemen atar atmaz o da yapıştırdı.
Boş gelmez abi.
O da yapıştırdı. O da güzel bir şeyler.
Bakalım mü- müdürün nasibine ne çıkacak. Ayna ayna göster hadi kendini bana.
Evet. Bakalım balık mı güzel, Ertan kardeşimiz mi güzel? Bugün de tıraşlı olmuş böyle güzel, yakışıklı hale.
Balık kaçtı birader.
Balık kaçmadı. Balık var onda abi. Geliyor yukarıya doğru.
Kaçtı abi, ben biliyorum ya.
Aha. Tüh. Evet, alalım abi.
Ya Rina,
Özgür Bey'in şeyi bak. Mavi gözlerinle nasıl bakıyor görüyor musun? Gözlerinin içi güldü, bebeklere bak.
Rina, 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 Rina.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Rast gelsin herkese.
Büyük de ama ha.
Evet. Gene aldım dedi. Hemen Özgür'e karşılık veriyorum diyor.
Evet. Resmini görüyorum ve res çekiyorum.
Evet.
Üstüne bir pot daha dedi.
Evet. Özgür de orada resmi görüyorum dedi. Yem, ye, <laughs> yemleri takıyor.
Cash out. Oyundan çekiliyorum.
Evet, geldi. Evet. Ertancığıma göre ideal boyda bir mercan.
Yeter abi.
Bereketli olsun kardeşim. Abi şöyle gösterebilirsek eğer güneşten değil biraz. Denizde biraz çalkalamaya başladı. Arkadaşlar güzel bir balık geliyor. Aynamız var mı bakalım, görebilecek miyiz güneş sayesinde.
Evet geldi. Güzel, güzel, güzel. İdeal uyarımız geldi. Evet Yıldırım abi. Yavaş abi. Tamam. Evet abi. Hadi bakalım rast gelsin.
Sağ ol abi.
Evet biraz yordu galiba seni.
Yordu.
<laughs> Tamam çenesinden.
Yordu.
Özgür geliyor mu?
Yok yok abi, yem tazeleyeceğim.
Boş. Tamamdır.
Ben zaten Özgür Bey bekliyorum şu an. O aldıktan sonra alıyorum.
Tam yorgun yorgun vaziyette bir balık alıyor.
Ertan daha nasıl bir ses çıkarıyordu babam sen öyle ya?
Ha?
İlk kıstırdığında balığı.
Evet çok yoru, yorucu geldi.
Şahin K film setindeki gibi abi. Abi bu müdüre gelsin. Ben onun şeyine çektim bunu artık.
Evet.
Çünkü biraz iri geldi bana. Büyük balık.
Bu müdür kardeşimize dedi. Gayet güzel bir balık geliyor. Çünkü bayağı yoruldu. Oturduğu yerden kalkmak zorunda kaldı. Bayağı yordu Ertan'ı.
Abi çupra gibi geliyor bana sanki ya.
Bakalım ne gibi geliyor?
Çupra sanki geliyor bana gibi.
Yukarı doğru yüzüyorsa olabilir. Mercan iki tane abi.
Getir abi.
Maşallah maşallah maşallah.
Getir abi.
Oo.
Maşallah maşallah. Özgür'e nispet yaptı.
Temin sen, ay temin yaptı ya.
Evet.
Nazire yaptı bak.
Ondan ben de yapayım.
Nazire yapıyor Özgür'e. Evet alalım şöyle yan yana. Çok güzel arkadaşlar. Maşallahım var. Bereketli olsun.
Öpücük öpücük istiyoruz, öpücük.
Çok öptüm bugün artık.
Bak bir tane daha öp. Bak bunun
Hadi.
Yok yeter.
dudakları da var ha.
Yok.
Allah Allah.
İğne var ama.
Biri ikili, biri üçlü, biri dörtlü. Bu nedir arkadaş?
Ha üçü iğne var, dört olsun.
Bir tanesini iki kişi ısıracak.
He?
Bir tanesini iki balık ısıracak.
Kuyruğundan yakaladı.
Evet Ertan yine zorlanarak bir balık daha aldım dedi.
Abi burada temel yavaş ustalarım söyledi ki yavaş yavaş çevireceksin, balığın ağzı yırtılmasın.
Evet.
Ağlarsın sonra şu.
Evet gördüğünüz gibi videoda da seyredeceksiniz.
Şu büyüklüğü, büyüklüğüne göre bu bile hızlı.
iki üç tane balık tekneye çekmeden aşağı düştü.
Yok yok tek balık bu ya.
Evet tek balık çekiyorum dedi.
Nazire yapıyorum ben de.
Evet maşallah var. Al bakalım içeriye.
Aldım içeri.
Hadi bakalım. Rastgele. Ertan Başkan bereketli olsun.
Eyvallah abi.
O çeker. O çeker.
Özgür aldım abi, bırakmam.
Evet devam ediyoruz. Aynı anda, aynı anda devam ediyoruz. Nazirelere devam arkadaşlar.
Aynen öyle.
Özgür bir taraftan, Ertan bir taraftan. Hiç boş.
Bugün nasip. Allah'a şükür iyi gün.
Bugün evet nasibimiz bol. Aynı anda
Ertan çeker, Özgür çeker.
Ha, Yıldırım abi çekmez mi?
e, Yıldırım abi de aynı anda onların.
Hadi bakalım. Yıldırım abi. Yok mu sende?
Evet Cem abi de geliyor. Onda da geliyor ince bir şey. O artık e, devamlı çektiği için ses çıkarmıyor videolarda.
Evet abi bakıyoruz şu an üç kişi aynı anda balık çekiyor arkadaşlar. Aynı anda teknemizde Ertan çekti.
Şimdi yemliyorum bak hemen bir daha.
Evet. Evet Özgür'ünki de geldi. Orta boy. Rastgele. Evet Cem abim aldı.
Eyvallah abi.
Ertan'ın hazırı yapıp aynısından bir tane de o aldı. Rast gelsin Cem abi.
Yıldırım Başkan'dan geliyor.
Evet Yıldırım abiden de geliyor. Şöyle bir aynada ne var ne yok ona bakalım.
Abi teknede boş yok ya. Nereden geldi? Sen söyle.
Evet. Onunki de o da Özgür'e nazire yaptı.
Sırayla. Olta suda kim var şimdi kamerayı ona çevireceğim ama hepimizi yemliyoruz.
Onunkinin biraz büyük. Hadi bakalım rast gelsin herkese. Bereketli olsun.
Eyvallah. Evet abi biraz bana doğru dön bakayım çekerken.
Evet abi.
Ha kamışı göreyim abi. Kamış sağlam mı? Benim için önemli olan o.
Son.
Kam Oğlum.
Kamışına bir şey olmasın.
Evet. Allah kamışına zarar vermesin Ayhan abi.
Aynen.
üç yüz dört yüz lira bir kamış abi.
üç beş sene evvel doldur.
Hay maşallah. Bak ana bu ne be? Bu ne be?
Yuttu diyorum ya, en altta yine yuttu.
Ö- ölmeyi unutmuş be.
Evet abi. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Biz de çekim arası bir tane balık kendiliğinden geldi.
Ölmeyi unutmuş birader.
Evet, yutmuş yani arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet. Baras gelsin abi.
Hadi sağ olasın. Yıldırım abi bir tane iyi bastı dedi. Arkadan Özgür de bir off çekti. Benim aldığım gibi inşallah beş yüz gram ve üzeri bir mercan.
Ah ah.
iki tane hatta gelmek üzere arkadaşlar. Şu an akşam suyu gayet güzel çalışıyor. Hiç boşumuz yok.
İyi basıyor.
Hiç boşumuz yok. Hatta şöyle evet çok güzel basıyor diyor Özgür oradan.
Çok iyi basıyor.
Biz çekim yaparken yemler gitti mi acaba?
Evet Ertan gitmiş olabilir yemlerinin. Çünkü ben de çekerken hep gidiyor. Evet gayet güzel geliyor. Önce hangimizinki? Yıldırım abininki sanki biraz daha yakın gibi.
Ha?
Evet Yıldırım abininki geldi maşallah. Evet. Evet abim rastgele.
Eyvallah abiciğim.
Haydi bakalım Özgür de geliyor arkadan. Şöyle alalım yakından.
Öttürdü alırsa bu ben kalamayı daha çok öttürürüm böyle birader.
Evet. Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Ah.
Bakın kalamayı öttürmüyor Ertan da.
Kamışı görüyor musun?
Aynı anda Cem abim de aldı. Oradan sessiz sessiz.
Öttürdü mü ben de öttürürüm.
Özgür de evet. Geldi maşallah maşallah. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz ideal boylarımız bu şekilde.
Evet abi.
Bereketli olsun, rast gelsin. Hadi bakalım.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Rast gelsin birader.
Evet.
Teşekkürler birader.
Ayhan abi kamerayla gelir misin bu tarafa abi?
Evet kamera, kamerayla geliyorum abi. Ertan Başkan da aldı.
Takipçilerimiz bir balık görsün.
Evet.
Oh.
Ertan da herkese nazire yaparak zorlana zorlana çekiyor. Kal.
Muamele yapıyorum ya, balık ufak mahsusdan.
<laughs> Kalamadan sesinden anlayan varsa ufak mı büyük olduğunu anlar arkadaşlar.
İyi abi alayım mı bir tane?
Ne demek ya?
Ya bak ben koydum ya, burada var işte bir sürü. Ben attım oraya.
Ver abi bak tam
Var var.
Geldi mi
gitsin hele bir.
İyi.
Ayhan abi, sen buraya bir bak bakalım şimdi.
Evet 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 geldi. Al al al. Ufak mıymış bu?
Ha.
Maşallah maşallah. Hadi bakalım. Gördün mü? Kalamanın sesinden belli.
Abi Özgür patlattım, ben de patlatmam lazım.
Evet.
Bak seni kameracı bak.
<laughs> Haydi bakalım.
Öyle değil mi?
Bereketli olsun kardeşim. Rast gelsin.
Hayvana bak be. Uçak gibi, Boeing gibi kanatlarını açtı bak.
Vallahi. Maşallah evet. O da bize poz veriyor bence.
Vallahi poz veriyor.
Abi bunlar çok zehirlendi Cem abi.
Hadi bakalım. Kardeşim gene güzel. Oo Cem abim buradan sessiz sessiz orta boy güzel bir mercan aldı. İdeal boylarımız hep böyledir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ertan da yapıştırdı.
Ertan bir çekiyorsa iki katını çekecek.
Evet.
Hakan müdür müdür ne nasip değilmiş be.
Özgür'den oradan. Vallahi.
Onun şerefine atıyorum hep.
Oğlum müdür yiyemez bunların hepsini lan.
Kalabalığız ki.
Kaç kişi?
Arkadaşlar var müdürün de.
Ya kaç?
Evet geldi arkadaşlar. Güzel.
Beş kişiyiz ya.
Yani müdür ye yeter.
Yeter. beş kişiye rahat rahat yeter bu balık.
Ya
Artar bile.
Masa aç ya, masa yapacağız.
cumartesi, pazar iki gün üst üste eseriz. Bir de pazartesi öğlene çıkar.
Evet.
Sekiz öğün yemek.
Oğlum ne olacak lan balıkla? Siz hafta sonunda çalışıyor musunuz?
Hadi bakalım rast gelsin.
Kim? Hafta içi bile çalışmıyorum abi. Sen de bir sürü balık bekleyen var, uyandırma lan.
Merhaba.
Ha yok yok doğru.
Evet.
Tepecik eğitimde. Geldi arkadaşlar mercanımız.
Dur abi. Hı.
İdeal orta boylardan.
Kim abi?
Hadi bakalım rast gelsin.
Ne iş yapan?
Cem abi geliyor mu bir şey?
Abi.
Evet, Ertan'a nispet olarak Özgür de arkadan hemen cevabını veriyor.
Görüyorum ve arttırıyorum abi.
Abi nispet olarak düşünmeyin. Biz arkadaşımızın tuttuğu balıktan ki sevinç duyarız.
Evet.
Yani mikserlik yapma Ayhan abi. Kamerayı alınca eline.
Bak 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 bak.
Kalk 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 şimdi bak.
Yani
Demin kamera kapalıyken neler diyordu bak şimdi.
Terbiyesiz.
hayır abi hayır yani şey yapmayın abi böyle yani. Biz arkadaşımız aldığımız seviniriz.
Görüyorum ve arttırıyorum.
Evet.
Ben de mi?
Kardeşim seninkinden ikimiz tut, biz seviniriz daha çok. Ayhan abi mikserlik yapıyor.
Ben be, sen benimkinden dört misli tut o zaman abi. <laughs> Ne demek o lan?
Evet güzel bir balık geliyor.
Haydi bakalım. Çırpınıyor.
Ama akşam suyu gün batımı da güzel oldu.
Çok keyifliydi bugün ya. Gerçekten çok keyifliydi.
Uykunu da aldım.
Evet arkadaşlar. Geldi geldi evet. Şimdi güzel bir ufak mercanımız geldi.
Diğerlerine göre
Evet diğerlerine göre biraz ufak ama gayet güzel.
bak.
Hadi bakalım rast gelsin.
Hadi sağ olasın abicim benim.
Özgür de akşamın kapanışı yapmak için güzel bir balık alayım dedi.
Evet, kapanış yapıyoruz abi. Ben bırakıyorum artık oltayı. Yoruldum bugün.
Yani arkadaşlar kova şöyle güzel bir dolu oldu. Yıldırım abi bezi şöyle bir alsan. Evet abi şöyle güzel. Yani bir, bu birkaç saatte Özgür arkadaşımız çektiği balıklar. Bir tane daha son atışında bakalım ne
Son atış yaptım.
nasıl güzel bir balık gelecek. Haydi bakalım. Evet. Güzel bir orta boy mercanımız geldi.
Evet, geldi.
Hadi bakalım.
Artık finalledik.
Bereketli olsun.
Ben finalledim.
Finalimiz oldu.
Abiler devam ediyor.
Evet,
Evet.
İnşallah daha güzelleri, daha irileri tutarlar.
yani.
İnşallah. Hadi bakalım.
Hadi hayırlısı.
Rastgele.
Ben de son oltamı attım ben abi.
Attı. Atar atmaz balığı alıyorum dedi.
Yani
Kapanışı bakalım nasıl yapacak kendisi, görelim.
Özgür Bey gibi aynı böyle son şeyimi yaptım ama ne oldu lan bizim balığa gene?
Evet, sessiz sedasız orta boy bir mercanı Cem abimiz de aldı burada son balığını.
Kamerayı açtık mı gidiyor bu ya. Yok boy, kamerayı açtık mı gidiyor.
Evet.
Dur abi son bir tane atayım madem.
Maalesef. Evet. Son kez.
Son, hani ne bu son son son? Ya da şöyle yaparız. bin beş yüze özel çekilişte bir arkadaşımızı yanımıza getirebiliriz.
Evet.
Evet.
Olabilir mi?
Tabii tabii çekilişi çünkü ben yapacağım.
Tamam, çekiliş sen yapacaksın. Evet, bin beş yüz aboneye özel arkadaşlar. Bir arkadaşımızın bütün masraflarıyla beraber buraya
Ayhan abi. Sana zahmet şunu döküver yandan be.
Bura kaç kilo şimdi?
getirebiliriz.
on mu on beş mi?
Kendinize iyi bakın. İyi seyirler olsun.
Bir tartın bakın. Herkes
Görüşmek üzere. Videoya e,
Evet.
Dök abi.
beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve abone olmakta herhangi bir ücret istemiyor YouTube.
Ha? Hepsini buraya doldurdum.
E, abone olup bize destek olabilirsiniz.
Benimkiler ayrı, bu ayrı.
Daha kaliteli, daha güzel videolar için. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler olsun.
Kovadakileri buna döktüm.